Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Select yapacağız bugün. Bugün Brawl Stars oynayacağız, yalnız bekleyin. Hı. Tamam. Oha! 160 TL'ye 1800 kredi. Bu arada arkadaşlar oyuna melodi gelince şu an geldi ama hani kredilerle falan alınıyor ya. O zaman melodi geldiğinde alabileceğim çünkü şu an benden gizemli karakterler 1900 oluyor ve bakın benim Leon'um 1800. Ve burada da 100 kredi var. Yani melodi oyuna geldiğinde direkt alabileceğim. Onun videosu da gelecek. Neyse bak ben niye konuşamıyorum? Bugün Brawl Stars oynayacağız. Hangi karakteri seçecek bak. Ve bu arada ben Belli'yi yeni çıkarttım. Bella var, Eve var, Hank, Du var. Dur. Bekle. Böyle şey oynayak. Dynamike. Tamam, Dynamike'le girdik. Şu an girdik Dynamike'la. Tamam. Oyun sesini açayım. Biraz ses duyun. Çok geliyor lan. Şu Shelly'yi öldür. Şu öldü Shelly. Shelly. Bırak benim peşimi. Sen bir şerefsizsin. Şerefsiz. <laughs> Şu kutuyu hemen kır. 10 vuruşta anca kırarsın. 10 vuruşta anca kırarsın. Bak Bibi. Lütfen alma. Şunu öldürün. Bak. Hıncımı senden çıkaracağım. Gel gel. Ne oldu la? Burada biri var kesin. Tam yok. Şu İbne Kurov ama. Her yere sıkarsan. İbne. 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 Ne buraya sıkıyorsun? Ne buraya sıkıyorsun? O Crow öldü. O dislike'ı senin sokarım he. Ben dislike'den hiç hoşlanmıyorum bu arada. Mesela beni öldürüyorlar böyle dislike. Yemin ederim aşırı sinir oluyorum bak. Bak yine attı. Bak senin o dislike'ı var ya. Herkesi öldür öldür dislike at. Oh. Senin keyfine sıçayım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın Allah işte. Ne yapacaksın bakalım. Bak. Dislike'ını var ya. Senin ben ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ya. Şerefsiz. Hakkıma Ramzi zıkkım olsun sana. O dislike. O dislike'ı. O piti piti karamela sepeti. Dur bak. Brock Colt ve Rico şeyi yapacağım. Hangisi çıkarsa. O piti piti karamela sepeti. Dur. Kendi oluşturduğum şey. Ya neyse. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Bu arada böyle düz gitmiyor ama mesela Colt'tan başlayıp Brock, Rico, Rico, Brock, Colt öyle yapıyorum. Hep düz değil yani. Şimdi 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Brock.
Brock çıktı. Uy. Şu çok iyi ya. Şu kostüm. Tabi bende hiç kostüm yok ki. Şu elmasıma bak ya. 28 elmas nedir abi ya? Bak liderlik tablolarına bak. What? Ana düşmüş lan. Oğlum liderlik tablosuna ne olmuş böyle? İkinci arkadaşlar dünyada ikinci sırada Evex diye biri vardı. Bu kim lan? RNG ve çizeyim. Oğlum bunlar nerede kupa kastı böyle? Oğlum böyle değildi bu tablo. Oğlum herkes düşmüş la. Dur. Hayra kupa kasıyor hala. Hayra hala. Espri yapmak istemiyorum. Eskiden Hayra kupa düşüyordu, artık düşmüyor. Artık geri döndü. Bak. Buraya yaklaşırsan. Tamam. Brock benim sevdiğim bir karakterlerden bu arada. Birkaç lan. Öldü. Öldün. Ben keskin nişancılarda iyiyim. Oğlum bir vurma. Lan şerefsiz. Hakkı bana değil, hakkı bana. Şerefsiz. Senin ben var ya. Senin ben. Yeter lan. Herkes bana karşı oynuyor. Herkes. Herkes bana oynuyor kardeşim. Lan ne? Ne? O parmağını o parmağını var ya, vuran parmağını senin ben. Dislike atayım da sana. Şaşma şimdi.
Bir vurayım. Bir. Mal işte. Orada malların mekanesinde şu. Neredesin? Mal işte mal. Lan öl. Ölme hadi. Oğlum. Dinke. Şerefsiz. Ben bu oyunun var ya. Şerefsiz! Bu ne lan? Oğlum yeni şey çıkartmışlar. Yeni bir rozet. 8 savaş kazandığında veriyor. Ya aman boş ver. Şu an video sarmadı bu arada. En çok rütbeli karakterim 27 rütbe Edgar. 769 kupalı.
Tek hesaplaşmaya giy. Neyse. Abi Edgar'la ben sinir krizi geçiririm ya. Edgar'la hep ölüyorum yemin ederim. Oğlum Edgar'ı nasıl 35 rütbe yapıyorlar? Bu kadar yüksek kupalı yani. Yani imkansız gibi bir şey. Mesela Hayra. Hayra abimiz zaten yapıyor bu şey. Mesela Sniper. Siz tanıyor musunuz Sniper'ı? Böyle çok iyi oynuyor. RZM 64. Tamam. Şu RZM 64 isimli adamla takım olduk. Gerçek RZM 64 değil tabii ki. RZM diye mi okunuyor bilmiyorum ama. Bu oyunu siliyoruz abi. Bu oyun Matador'dan Brawl Stars'ı seven kimler? <clears throat> Brawl Stars'ı seven kimler? Sen hayırdır lan? Hayırdır lan? Şerefsiz! Şerefsiz. Şerefsiz. <coughs> Bak sesim kısıldı. Siz bir <laughs> Ben bu kadar şerefsizlere gelemem yani. Bu kadar basit. Gel buraya. Ya gelir ya yanıma gelir. Korkak. Beni öldürmeyeceksin kesinlikle. Beni kesinlikle öldürmeyeceksin. Beni kesinlikle öldürmeyeceksin. Beni kesinlikle öldürmeyeceksin. Kesin. Yok next. Nerede bu şerefsiz Edgar? Lan neredesin? Nerede? Artık yetti bu dünya. Ne yapacağım mesela şu an? Beni öldürürsen senin ecenin olurum. Ecenin. Bak. Şu bu ne yapıyor ya? Bana vurursan var ya. Ben ne dedim abi? Vurma. Vurma!